İrfan Can mı, Mert mi?
İrfan Can.
İkisi de fena değiller ya.
Mert.
İrfan Can.
Mert diyorum.
Mert.
İrfan Can.
Osayi mi, Svensson mu?
Osayi.
İkisini de alma.
Svensson.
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 Osayi.
Svensson.
Skriniar mı, Paulista mı?
Skriniar.
İyi Paulista. İyiyse.
Skriniar.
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 Çağlar mı, Emirhan mı?
Çağlar.
Emirhan.
Çağlar.
Emirhan.
Emirhan.
Çağlar'ı bir adım öne koyalım.
Çağlar.
Mert mi, Masuaku mu?
Mert.
Masuaku.
Masuaku.
Mert.
Masuaku.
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 Fred mi, Amir mi?
Tabii ki Fred.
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 Szymański mi, Gedson mu?
Szymański.
Szymański.
Gedson.
Szymański.
Gedson.
Szymański.
Gedson.
Talisca mı, Rafa Silva mı?
Ah. Form durumuna göre Rafa Silva ama Talisca iyi bir Talisca ondan daha iyi.
Rafa Silva.
Rafa Silva.
Talisca.
Talisca.
Şu an Rafa Silva.
Rafa diyeceğim.
Oğuz mu, Rashica mı?
Oğuz Aydın.
Oğuz.
Oğuz.
Oğuz Aydın.
Oğuz.
Oğuz Aydın performansıyla.
<laughs> Oğuz Aydın.
Tadic mi, Mustafa mı?
Tadic canım ya.
Ben gençten yana şansımı kullanırım.
Tadic'in formasını imzalatıp hatıra olarak saklar Mustafa herhalde.
Tadic.
Her ikisinde 11 başlayacağını düşünmüyorum.
Tadic canım.
Tadic.
Dzeko mu, Immobile mi?
Yani Dzeko'yu da oraya versek, Immobile'yi de biz alsak değişen bir şey olmaz. En Nesri koyur ya. <laughs> Ya bu En Nesri.
İkisini de koy sepete yolla.
Dzeko.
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 Immobile ile Dzeko'yu yer değiştir. Şu an herkes Immobile cevap verirdi.
Dzeko.
Mourinho mu, Solskjaer mi?
Demirin pamuk mu derler ya yani. Tabii ki Mourinho.
Ben Beşiktaş teknik direktörünü çok beğeniyorum.
Mourinho'nun elindeki şartlar daha iyi.
Mourinho.
Solskjaer.
Mourinho canım.